Hepinize merhabalar arkadaşlar. Clash Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Efsane Saldırısı serimizin yeni bir bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Bu serimizde olduğunu bildiğiniz, yaptığımızı bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bilmeyenler için konuşayım. Efsane saldırılarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bugün normalde öncesinde bilirsiniz izleyen arkadaşlarımız. Öncesinde birkaç saldırı yaparım elim ısınması için. Bu sefer hiç saldırı yapmadım arkadaşlar. Bu sefer bütün saldırıları sizlerle beraber videoda yapacağız. Bakalım ne sonuçlar alacağız. Karşımıza hangi köy binaları gelecek. İzleyen arkadaşlar aşinadır, bilirler. Hep köy binası 17 geliyor. Bakalım bugün nasıl bir performansımız olacak ve karşımıza nasıl köyler çıkacak. Hazırsanız videoya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle geçmeden önce Klan Kalesi pastam vardı. Ondan güzel bir takviye alalım. Bismillah diyelim. Saldır butonuna basalım. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet arkadaşlar, güzel bir köy binası 17 geldi. Doğru ve taktiksel saldırırsak bu köyü üçleyebiliriz gibi mi geliyor? Bir şansımızı deneyelim. Şuradaki savunmasını alalım. Şuradakini de alalım. Monoit'e doğru gireceğim arkadaşlar. Şöyle. Kaya balonu, koruyucum, şampiyonum, kraliçem. Kralımı ve süper yetimi şuradan bırakıyorum. Hava savunmasına doğru gitsinler. Şuraya dondurdum. Şuraya dondurdum. Şu belediye binasını da donduruyorum. Şu belediye binasını bir daha donduralım. Bizim çok canımızı yakıyor. Şu koruyucumuzun özelliğini şurada bir kullanayım arkadaşlar. O buz golemleri sağ olsunlar biraz fazla canımızı yaktılar orada. Şu kralımızın özelliğini kullanalım. Şampiyonumuzun özelliğini kullanalım ki tekli cehennem kulesi yemesin orada. Ki yese de canlandırma büyümüz var. Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Büyük ihtimalle üçlük gelecek gibi. Şu şampiyonu bir daha canlandıralım. Tekli kuleyi orada alsın. Ağzımı açar açmaz bütün askerlerimin ölmesi şaka gibi. Maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor ya. Neyse. Gelmedim. Ben gelir diye düşünmüştüm. Yani köy o kadar da güçlü değildi. Neyse, icabına bir köy binası 17. Yine yapabileceğimizin en iyisini yaptık. İlla ki bir gün bir tanesini üçleyeceğiz. Ki daha öncesinde üçlemişliğimiz de var. Bir tane daha üçleyeceğiz. İnşallah. Yine iyi bir yıldız, yüzde ve yıldız aldık arkadaşlar. 2 yıldız %73. İyi bir yüzde. Gelin sıradaki saldırıya geçelim. Takviyemizi alalım. Tekrar yeni saldırımıza.
Yine bir köy binası 17. Ben köy binası 17'lerle savaşmaktan sıkıldım. Oyun bana köy binası 17 göndermekten sıkılmadı sanki. Neyse saldıralım bakalım. Yine 2 yıldız alacağız gibime geliyor arkadaşlar. Köy binası, bu çıkan köy binası 17 bir öncekine göre bir tık daha güçlü. Bakalım ne yapacağız. Şuradan koridoru keselim. Şuradan saldıralım. Bütün her şeyimi şuradan bir yollayayım bakalım ne olur. Süper Yeti arkadaşlar kesinlikle ordunuzu alın. Süper Yeti çok iyi iş yapıyor. Yani bir tane bile olsa kahramanlarınızın yanında yürütürsünüz. Kralınızla beraber yürütürseniz çok iyi iş yapar. Yani iyi taktiksel bir asker diyeyim sizlere. Güzel iş çıkarıyor. Ben yani şahsen videolarımda görüyorsunuz. Kullanıyorum. İşime de yarıyor. Severek kullandığım bir asker. Şu şampiyonumuz hemen hakkın rahmetine kavuştu. Nerede öldüğünü bulabilsek de canlandırırdık onu. Kraliçemiz burada. Şampiyonumu göremedim. Şuradaymış. Ki bu sefer 2 yıldız daha alamadık. Belediye binasını indiremediler. %61 tek yıldız. Nazar boncuğumuz olsun. Tekrardan takviye alalım. Ve yeni saldırıya. Saldır dedim. Gitti. Yeni bir köy binası 17 ama yok, eksikleri var diyecektim de sonradan yukarıdan monoliti görünce bir günah gibi olmadığını anladık eksiklerinin. Şunu indirelim. Şu savunmasını alalım. Acaba şöyle yapsam iki tane balonla şuradan şunu indirme şansım yok mu? Bir balon daha feda etsem. Bütün balonlarımı şuraya atsam, şunu da indirsek. Çok güzel. Arkadaşlar onun inmesi bizim için bir avantajdır. Belki üçleriz umuduyla. Şansımızı deniyoruz işte. Şurada bir dondurma, şurada bir dondurma. Gir koruyucu, gir koruyucu, koruyucumuz özelliğine balonlarımızı da koruduk. Muazzam bir koruyucu özelliği oldu. Belediyeyi indirdik. Güzel. Ondan sonrası çorap söküğü gibi gelecek inşallah. Şu şampiyonumuzun özelliğini kullanalım. Kaya saçarlar. Çok hasar veriyorsunuz. Bütün balonlarım öldüler.
Bu köyden biraz daha yüksek bir yüzde alacağız gibime geliyor. Şu şampiyonu tekrar canlandıralım. Savaşmayı bırakmasın. Şurada kralın özelliğini kullanıyorum ki duvarlarımızı da açsın, ilerlesin. Monolit'e doğru geldik. Orada krala çarpışacağız. Bizi kral oyaladı orada bayağı ya. Monolit tek kaldı arkadaşlar ağır savunma olarak. Şu an görünürde. Eğer ordumuz yeterli gelecek gibime geliyor. Alacağız gibi 3 yıldızı bu köy binası 17'den gibime geliyor. Bir aksilik olmazsa, süremiz de yeterse. Ah, dışarı çıktılar. Dışarı çıkmayın dışarıya ya. İçeriden gitseniz monolite daha yakınsınız. Monolite dışarıdan alma şansınız yok. Hepsini vurup öldürecek şimdi. Kraliçeme saldırıyor. Gene gelmeyecek üçlük arkadaşlar. Kraliçe bir şey demeyeceğim ya. Bizim çok zeki kraliçemiz sağ olsun. 99'da kaldık. Yetinin yetim istedi. Yetim istedi de yetmedi. İçeriden gitmiş olsaydı kraliçe biz %100 3 yıldızı alacaktık. 5 yıldızlık bir savaş ama kraliçemizin akılsızlığı yüzünden 99 yıldızda kaldık. Tekrardan takviyemizi alalım. Yeni saldırıya. Hız kesmeden saldırımıza devam edelim arkadaşlar. Biraz canımı sıktı o saldırı. Güzel saldırmıştık. İyi saldırmıştık. Bizim çok zeki kraliçemiz dışarıdan dolandığı için patladık. Şu patlatıcıyı alalım. Şuradan şöyle girelim. Dondurdum. Evet. Evet arkadaşlar, hazır aklıma gelmiş, şunu da söyleyeyim size. Bu video kaydımızı yeni keşfettiğim bir kayıt uygulamasından çekiyorum sizlere arkadaşlar. Yeni de ilk defa bu video sizlere beraber deniyorum onu. Eğer bu kaydımızda bir sıkıntı, problem çıkmazsa bundan devam edeceğiz ve bundan daha uzun soluklu videolar çekebileceğiz arkadaşlar. Önceden kullandığım kayıt uygulamasında belli bir sınırımız vardı. Yani sınırlı dakika üzerine video çekebiliyorduk. Böyle yarım saatlik falan video çekme şansımız olmuyordu. Bu yeni uygulamayla inşallah yarım saatlik videolarımız da olabilecek artık.
Eğer tutarsa uzun videoda çekebileceğim sizlere arkadaşlar. İnşallah tutar ve sizlere uzun videoda gönderebilirim. Kısa kısa videolardan kalmayacağız arkadaşlar inşallah tutarsa. Evet, bu arada burada da bir tek yıldızda kaldık tekrardan. Ya arkadaş yani köy binası 17 gelince olmuyor. Bir tane köy binası 16 gelse de şöyle gücümüzü bir göstersek. O da olmuyor. Oyun videoya kaydına girdiğimizi görüyor. Ya da anlıyor sanki yani arkadaşlar. Bu dayıyor bize köy binası 17. Dayıyor bize köy binası 17. Neyse. Yine yani 17 olmasına rağmen elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. 2 yıldız olsaydı daha iyi olacaktı ama sağlık olsun. Tek tek aldık. Yaşamadığımız bir durum değil. Takviyemizi alalım. Bakalım kaç saldırı? 4 saldırı hakkımız daha varmış. Evet dostlar, yine güzel bir köy geldi. Köyde bakalım sanki bir şey eksik gibi. Aynen. Ben monoliti göremedim arkadaşlar. Sanki bu köy... Aa yok, varmış. Buradaymış. Binaların renkleri birbirine çok yakın olunca ayırt edemedim. Şu kompartmanı acaba balonlarımla indirebilir miyim diye düşünmüyor değilim. Deneyeceğim şansımı. Bize doğru bakan bir hava patlatıcı var. Bizim elimizde 9 tane balonumuz var. Balonlarımızda şu tekliği bile alsak bizim işimizi görürdü. Alamadık hiçbirini. <laughs> Yani bir şey demeyeceğim ya. Diyeceğim çok şey var aslında ama söylemeyeceğim. Tutuyorum kendimi. Güzel dileklerimi iletiyorum. Buradan süper ejderlere, balonlara. Köy binası 17'ye. Köy binası 17'ye çok güzel dileklerimi iletiyorum. Beni çok seviyor. Sürekli karşıma çıkıyor. Efsanelikte yaptığım saldırıların neredeyse %99'u hep köy binası 17. Bir aşağısını göremedik yani. Köy binası 17, köy binası 17 artık yani sıkmaya başladı köy binası 17 sürekli çıkması yani. Ben köy binası 16'yım, bana sürekli köy binası 17 gelmesinden ben rahatsız olmaya başladım. Şu kanalımızın üzerine kullan da içeri girsin de şu tekliği bir indirsin. Bakarsın belki 3 deriz. Belli mi olur?
Yine bir saçma iş yaparlar da üçleyemeyiz gibime geliyor ama bu sefer yapmayacak gibiler. Kral tekliği indirdi. Kraliçemiz hayatta. Şampiyonumuz hakkın rahmetine kavuştu ama şampiyonumuzu canlandıracağım ben. Kral maydanoz oldu onlarda. Şu kaya saçarı alsa bana yeter. Kralı da aldı. Geliyor mu yoksa? Oo, sonunda arkadaşlar. Sonunda uzun zaman sonra yine bir köy binası 17 üçlü aldık. Videomuzun da kalitesini artıran güzel bir köy binası 17 üçlü oldu. Videomuzun altına güzel bir köy binası 17 üçlü atmak onur vericiydi. Evet. Bu üçlükle beraber moralim düzeldi arkadaşlar. O demin biraz önceki saldırıyı unuttum. Bana unutturdu biraz önceki saldırıyı. Aa, köy binası 15 geldi. Şimdi o köy binası 17'ler o kadar laf ettikten sonra şu köy binası 15 üçleyemesek çok fena rezil oluruz. Ki inşallah öyle bir şey olmayacak. Arada arkadaşlar elimizin ayarı tutmuyor. Köy binası 17'leri üçlüyoruz. Geliyoruz köy binası 15'te üçleyemediğimiz de oluyor. İnsanlık hali oyun bu mekanizma. Şuradan kral Yeti'yi sallayalım. Dondurma. Şurayı donduralım. Koruyucu içeri gir, koruyucu içeri gir, koruyucu içeri gir, koruyucu içeri gir, koruyucu ya. Şu kralımın üzerine kullanayım. Ne vurdu kralımı burada koruyucu? Rakip koruyucu bizim sinirimizi bozuyor. Tek dondurma hakkım kaldı. Onu da belediye binasının yanına kullanayım da belediye binasını indirsinler. Güzel ilerliyoruz. Büyük ihtimalle üçlük gelecek gibi, yani gelmeyeceğini pek düşünmüyorum. Öyle bir ihtimal pek içimden geçirmiyorum da. Benim aklım biraz önce aldığımız o üçlükte kaldı. O biraz önce aldığımız üçlük benim çok onur etti beni arkadaşlar. Köy binası 17, yani oyun bile bakın arkadaşlar. Köy binası 17 verdi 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 verdi. En son 3 baktı ki köy binası 17 üçledik. Daha köy binası 17 çıkarmadı karşımıza. Direkt köy binası 15 çıkardı. Oyun bile gücümüzün farkına vardı. Evet arkadaşlar, rahat bir üçlük oldu. Yani köy binası 15, yani bir dediğim üzere bir aksilik Allah'ın, yani bir yanlış bir durum olmadığı takdirde köy binası 15'i üçlememek gibi bir şansımız yok. Bir alt bina olduğu için. Ha, şaşırmadık. Yine bir köy binası 17. Buraya ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Burada monolite doğru kralla gitsek ya da gerek yok ya. Kralı fuzuli yere yem etmeye gerek yok. Şu hava savunmasını alalım. Patlatıcı almayacağım. Patlatıcılarla işim yok. Şuradaki savunmasına vurayım. Şuradan şöyle ordumu yollamak istiyorum. Şampiyon. Kraliçe. Yetim. Kralım. Yeti önden gönderiyorum ki arkadaşlar savunmadan önce Yeti'ye vursunlar. Yeti kralımızı tanklasın bir nevi. Şurada bir dondurma da kullanıyorum. Geç kaldıydım neredeyse. Şurada koruyucum özelliğini kullanayım. Ejderlerim ölüyorlar orada. Can veriyor süper ejderlerim. Şu kralım özelliğini kullanıyorum. Karaya bakan eşeği ne kadar hasar verdi bize orada. Çok yönlü kule. Şampiyonumuz hakkı rahmetine kavuştu ki tekrardan canlandırıyorum. Bize lazımsın şampiyon diyoruz. Hayatta kal. Büyük ihtimalle 3 demeyeceğiz ama. Aa, seken top avcısı diye bir görev bitmiş. Yukarıda tekli kule vardı. Monolith'ten korkmuyorum da o tekli kule bizim canımızı okur. Ama iyi bir yüzde alacağız gibime geliyor. Kraliçemiz hayatta. Arkasında koruyucuyla beraber. İyi de kara iksir kastık. 207 bin. Aşağıya doğru gitseydi aslında alabileceği 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 bina vardı. Yüzde vardı. Yukarıya gitmeyi tercih etti kraliçemiz her zamanki gibi. Bizim işimize pek yaramayan yerlerde gezmeyi çok sever kendileri. Neyse, X'e karaya bakıyormuş. Koruyucumuzu görmüyor. Biraz daha yüzde toplayabiliriz oradan. %88 olacak. 89 olmaz. Evet. Evet arkadaşlar, bir de şu mini birlik etkinliği ne durumda sizde arkadaşlar? Ben bitirdim. Epey oldu bitireli de. Buradan topladığım madalyalarla şu gördüğünüz arka planı aldım. Diğerleri pek hoşuma gitmedi benim arkadaşlar. Benim tercihim o yüzden bu taraf bundan yön oldu. Aa, şurada anlık saldırıyoruz. Adanalı Kral. Türk bir arkadaşımız. Bakalım ne saldırısı. Ejder saldırısı yapıyor. 3 dedi gibi. 3 dedi.
3 dedi evet. Neyse. Kupamız yabancıya gitmemiş oldu. Türkiye gitsin de. Yok, üçleyemedi. Ben üçledi dedim ama üçleyemedi. Çok merak ettim bu Adanalı kral kimdir nedir? Heh. Bir ziyaret edelim bakalım kimmiş bu. Köy binası 17 ama iyi bir köy binası 17 değil. Neyse ki şu elmasımızı alalım. 75 elmas. Akmasa da adamlar kıvamda yeterlidir. Ne kadar olursa olsun. Son saldırı hakkımızmış arkadaşlar. Gelin şu son saldırımızda bakalım karşımıza ne çıkacak. Ve şaşırmadık. Yine bir köy binası 17. İyi neyse, Allah'tan bu sefer bir tane köy binası 15 çıkardı da oyun. Acıdı bize herhalde. Bir tane köy binası 15 çıkardı. Şuraya da hemen bir yalapşat saldıralım. Kral, kraliçe, şampiyon. Şuradan dondurma. Üçlük pek geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden pek şey yapmadım yani. Yanlış anlaşılma olmasın. KL pek alamadım. Çünkü 17 gelmiyor. Yani gelirse de şansa geliyor bir nevi. Gelirse güzel olur ama yani. Fena olmaz. Hayır demem asla. Anın en basiti. Ordumuz içeri bile girmiyor. Şu belediye binasını alsanız yetecek yani bize. Ama belediye binasını almayı her zamanki gibi reddediyorsunuz. Reddediyorsunuz. Reddediyorsunuz ya. Aha, üçlük gelecek gibi sanki. Oo. Ordumuz çok iddialı ilerliyor. Şampiyonu tekrardan canlandırdım. Kırmızı alakta şampiyonu içerideki hava savunmaları temizlerse kaya saçar kalsın, önemli değil. Şura tarafındaki savunmaları temizlese bile bize işimizi görür. Ah, bir canlandırma büyümüz de olacaktı. Kraliçe iskeletlerle oynaşma kraliçe. İskeletlerle oynaşma kraliçe ya. Yürü kralın peşine. Şu an şu iskelete vurabilmek için duvarı kırıyor ya. Embesil kraliçe ya. Kralın peşine ilerlese o savunmalara indirecek, kral tanklayacaktı. Üçleyecektik buraya rahat bir şekilde.
Yine bir üçlük gelme şansı var ama yani. Rahat almak varken üçlüyü kraliçemiz sağ olsun bu videoda epey bir satış koydu bize yani. Süremiz de yok zaten. Uf, çoklu okçu kulesi çok feci vuruyor. Dondur şu çoklu okçu kulesini, al onu, al onu, al onu, al onu, al onu kraliçe. Minyon Prens. İndir onu, indir onu, indir onu. Üçlük geliyor, üçlük geliyor gibi arkadaşlar. Evet. Evet. Kraliçemize söylendik söylendik ama videonun son saldırısında yine güzel bir üçlükle beraber bitirdik ki pek de yani öyle düzgün saldırımla söylenemez arkadaşlar ama üçlük geldi. Güzel oldu. Videomuzun sonun saldırısında üçlük geldi. Neyse arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.